Merhaba arkadaşlar, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'dan önemli açıklamalar var. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Filyasyon, sağlık altyapımızı, sağlık çalışanlarımızın gücünü ve aşı kampanyasında nasıl bir sistemle bunu gerçekleştirdiğimize size yerinde göstermek istiyoruz. Sizin ifadenizle birlikte Allah'ın izniyle beraber başaracağız. Özellikle bugüne kadar dört buçuk milyon anlaşmadan, Aralık'ta yapılan anlaşmadan yüz yirmi milyona kadar çıktığımız ve artık imzalanmış olan Eylül sonuna kadar bu tedarikin tamamlanacağı ilk Haziran ayı itibariyle altı nokta bir milyona ilave otuz milyon aşının geleceğini hepimiz duyduk. Bundan sonraki süreçte vatandaşlarımızı hızla aşılamak istiyoruz. Artık hastalığı tanıyoruz, tedavi protokolleri oturdu. Ana hedef pandemiyi gündemden çıkarmak dedi Sağlık Bakanı Fahrettin Koca. Artık yaygın aşılamayla birlikte pandemiyi gündemimizden çıkarmak bizim ana hedefimiz olacak. Biz artık ilk vakanın açıklandığı on bir Mart'tan itibaren aşıyla birlikte önümüzü daha net gördüğümüzü söyleyebiliriz ve salgın öncesi döneme artık geçmek istiyoruz. Bunun için de vatandaşımızın aşı noktasında hassasiyet göstermesini ve bulabildiği aşıyı erken dönemde almasını ve bununla, e, birlikte te- tedbirleri elden bırakmayarak bu dönemi geçirmesini özellikle hassasiyetle ifade etmek istiyorum dedi Sağlık Bakanı Fahrettin Koca. Hızlı aşılama ile birlikte ana hedefin pandemiyi gündemden çıkarmak olduğunu belirtti. Yani yasakların artık, e, ülkemizde olmaması gerektiğini belirtti. Eğer aşı sıranız geldiyse de en kısa sürede aşı olmanız gerekiyor dedi Sağlık Bakanı Fahrettin Koca. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.